Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 14 Eylül Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Çocuklara temel geçim güvencesine ilişkin yasa tasarısından hayal kırıklığına uğrayan 20 dernek ve 13 bilim insanından oluşan birlik parlamentoyu kapsamlı iyileştirmeler yapmaya çağırdı. Aylarca süren tartışmalara rağmen tasarıda yoksulluğu önleyici bir güvence ortaya çıkmamış olmasını hayal kırıklığı olarak nitelendiren birliğe göre çocuk yoksulluğuna karşı mücadele, gerçek sistem değişimi için daha fazla cesaret gerektiriyor. Sosyal Yardım Kuruluşu VDK Başkanı ve oluşturulan birliğin sözcüsü Verena Bentele görevin parlamentoda olduğunu ve yasa tasarısının parlamento tarafından iyileştirilmesi gerektiğini söyledi. Oluşturulan birlik 2009 yılından bu yana çocuklar için temel güvence ödentisi verilmesinin ve çocuklar arasında yaygınlaşan yoksulluğa karşı gerçek mücadele sağlanması için kampanyalar yapıyor. Libya kıyılarına vuran fırtınanın yoğunlaşmasında iklim krizinin etkili olduğu düşünülüyor. Ancak uzmanlara göre bunda 2011 yılındaki NATO bombalamalarıyla büyük ölçüde yok edilen altyapının berbat durumda olması da unutulmamalı. Darna yakınlarında iki baraj patladı ve 100 bin nüfuslu şehrin tüm mahalleleri denize sürüklendi. Bütün sokaklar metrelerce çamur altında kaldı. Yıkılan barajlar da dahil olmak üzere altyapının harap bir halde olduğu Darna'daki yıkımdan tek başına fırtına sorumlu değil. Libya şehirlerinin dönemin devlet başkanı Muammer Kaddafi'ye karşı ayaklanmayı destekleyen NATO deniz ve hava uçakları tarafından bombalanmasının üzerinden 10 yıldan fazla bir süre geçtikten sonra petrol zengini ülke eski halinin sadece bir gölgesi. Eski refah yok. Ulusal bir hükümet yok. Trablus'ta kendini ulusal hükümet olarak adlandıran hükümet başkent ve çevresinin ötesinde bir hareket alanına sahip değil. Mart 2011'den itibaren batılı devletler Kaddafi karşıtı muhalefetin özgürlüğü ve kendi kaderini tayin etmesi sloganının temel alarak iç savaşa kararlı bir şekilde müdahale etti. Ancak Kaddafi öldüğü anda Libya'ya karşı sorumlulukları sona erdi. Harap edilmiş bir ülke kendi haline bırakıldı.
İngiltere Açık Üniversitesi'nde çevre ve sistemler alanında öğretim görevlisi olan Kevin Collins, can kaybının tek sebebinin fırtına olmadığının anlaşılmasının önemli olduğunu söyledi. Bu kısmen Libya'nın hava olaylarını tahmin etme konusundaki sınırlı imkan ve altyapı ve şehir standartlarının yanı sıra yetersiz uyarı ve tahliye sistemlerinin bir sonucudur diye konuştu. Hessen Eyalet Parlamentosu seçimlerinden 3 hafta önce yapılan son anketler Hristiyan Birlik Partisi CDU'nun önde gittiğini, SPD ve Başbakan adayı Nancy Faeser'in ise pek şansı olmadığını gösteriyor. Yeşiller ise kendi koalisyon ortaklarına karşı çıkardıkları başbakan adayının en fazla ikinci olabileceğini kabullenmiş durumda. Hessen'de yapılacak eyalet parlamentosu seçimlerine kısa bir süre kala SPD'nin başbakan adayı Nancy Faeser sempati ve performans açısından rakipleri Boris Rhein ve Tarık Al-Wazir'e kıyasla çok daha kötü durumda. Boris Rhein, Tarık Al-Wazir ve Nancy Faeser başbakanlık için yarışan 3 adayın hiçbiri konu sempati ve performans değerlendirmesi olduğunda Hessen'deki seçmenleri ikna edemiyor. Seçmenler şu anda SPD adayı Nancy Faeser'i en kötü aday olarak değerlendiriyor. Hessen televizyonu tarafından yaptırılan anketler Hessen'de değişim rüzgarının söz konusu olmadığını gösterdi. Federal düzeyde kurulmuş olan SPD, Yeşiller, FDP koalisyonu ise çoğunluk sağlayamıyor. Buna karşın ırkçı faşist AfD partisi oylarını artıracak gibi görünüyor. Çünkü diğer partiler tarafında körüklenen mülteci ve göçmen düşmanlığı en fazla ırkçı faşist AfD partisine yarıyor. Şu veya bu partinin birinci güç haline gelmesinden ziyade ırkçı faşist partiye artan seçmen desteğine dikkat edilmesi gerekiyor. Irkçı faşist partiye artan seçmen desteği gerek ülke genelinde gerekse eyaletler düzeyinde hükümet partilerine güvenilmediğini gösteriyor. Hessen Trend anketine göre bu pazar seçimler olsaydı CDU %31 oyla birinci olacaktı. SPD sadece %18'de kalırken Yeşiller ve ırkçı faşist AfD partisi %17 ile üçüncülük yarışında yerlerini alacaktı. FDP ise %5 ile eyalet parlamentosuna girmeyi başarırken Sol Parti %3 ile parlamento dışında kalacak gibi görünüyor. Çalışma Bakanlığı'nın 2024 bütçesi halihazırda 172 milyar euro ile bakanlıkların en yüksek bütçesi olarak görülüyor. 172 milyarlık bütçeye 1 Ocak 2024'ten itibaren vatandaş parasında yapılan artışı finanse etmek için 3 milyar 400 milyon euro daha eklenecek. Bakanlıkların bütçesinin haricinde silahlanmaya ayrılan bütçeler de hayli yüksek düzeyde. Ancak vatandaş parasında yapılan %12'lik artış asgari ücrete yansıtılmadı.
Alman İstatistik Dairesi 2021 ve 2023 Temmuz ayları arasında gıda maddeleri fiyatlarının %27,2 arttığını, bu oranın da genel enflasyon oranlarından yüksek olduğunu açıkladı. Anayasa Mahkemesi'nin asgari yaşam standartı kararı nedeniyle gıda maddelerindeki fiyat artışları sosyal yardım olarak vatandaş parasına yansıtılmak zorunda. Bununla birlikte tam gün çalışılmasına rağmen alınan düşük ücret nedeniyle de vatandaş parası alma hakkı bulunuyor. Ancak asıl sorun asgari saat ücretinin artırılmamasında yatıyor. Çünkü bu şekilde düşük ücret sektörü daha da yaygınlaşıyor ve sermaye sahipleri çalıştırdıkları işçilere düşük asgari ücret öderken vergi mükellefleri, yani halkın ezici çoğunluğu asgari yaşam standartını sağlamak için verilen vatandaş parasını finanse etmek zorunda ve düşük asgari ücreti de böylece desteklemek zorunda kalıyor. Yani özel sermaye karları özelleştirilirken giderler kamusallaştırılıyor. 23 Eylül ile 8 Ekim tarihleri arasında Bremen'deki göç ve göçmenlik kültürünün önemli bir yansıması olan 3. KÜLTÜRALE gerçekleştirilecek. 2 hafta sürecek kültür ve sanat etkinlikleri dizisinde William Shakespeare'in Yanlışlıklar komedisi İstanbullu Bereze Tiyatrosu'yla Bremenli Shakespeare topluluğu tarafından sahnelenecek. Bir başka dikkat çeken etkinlik ise Remix Almanya, eine postmigrantische Hip-Hop Erzählung. Biri Alman, diğeri Türk iki eski hip hop sanatçısı ilginç bir sunumla Almanya'da hip hop'un tarihini ve gelişimini anlatacak. Almanya'ya gelen ilk göçmen işçilerden Aşık Metin Türköz'ün bu müzik türünü nasıl etkilediğine de dair örnekler gösterilecek. 1960'larda Almanya, Almanya, Türk gibi işçi bulamanya, Almanya, Almanya, bizden uysalı bulamanya dizelerini seslendiren eski Ford işçisi Metin Türköz geçen yıl 86 yaşında aramızdan ayrılmıştı.
Almanya, Almanya, Türk gibi işçi bulamanya. Almanya, Almanya, bizden uysal bulamanya.
Her yıl olduğu gibi bu yılda hafta sonunda yapılacak Kassel maraton yarışması Kassellileri yol kenarında toplanmaya çağırıyor. 15 Eylül Cuma günü başlayacak olan yarışma 17 Eylül'e kadar devam edecek. Organizatörler şimdiye kadar 7800 kişinin yarışmaya katılmak için başvurduğunu ve muhtemelen 8000 kişilik üst sınırın yarışma başlayana kadar aşılabileceğini açıkladı. Pazar günü de uluslararası atletlerin katılacağı maratonun yanı sıra yarım maraton, ekip maratonu ve hızlı yürüyüş yarışması da yapılacak. Bu nedenle toplu taşıma araçlarının kullanılması rica edildi.
Hükümet zırhlı personel taşıyıcı siparişini ikiye katlayarak 80'e çıkardı. Marderlar Kassel'deki Rheinmetall tesisinde hazır hale getirilecek. Alman hükümeti Rheinmetall'le Ukrayna'ya 40 Marder zırhlı personel taşıyıcısının daha teslim edilmesi için anlaşma yaptı. Düsseldorf merkezli savunma şirketi hafta başında yaptığı açıklamada Ağustos ayında verilen siparişin hacminin çift haneli milyonların üzerinde olduğunu duyurdu. Kassel'deki fabrikanın yanı sıra Unterlüss'teki Rheinmetall fabrikası da bu siparişte yer alıyor. Sözleşme kapsamında eski Bundeswehr stoklarından Marder tip 1A3'ler Ukrayna'da savaş zamanı kullanılmak üzere elden geçirilecek. Kassel ve Unterlüss'teki silah fabrikalarında şu anda ayda 10 tank teslim ediliyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.